Bu şekilde sürdükten sonra
Gazetecilik, gazeteci meslek yapmam lazım bozarak SD'yi açmakla Antalya'da yapmam gerekti. Gittim.
Devam.
Başka üniversite geldi. Ondan 15 dakika sonra öldü. Abim verdi telefonu. Elim ayağım çözüldü, bağlarım çözüldü. Bizler İ kuşağı, X, Y kuşağı, yeni dedim Z kuşağı şimdi var ya öyle bir zor ki. İş yaptıramıyorsun.
Tabii tabii.
Duyurma, şey yapma, artık oraya doğru gidiyoruz.
Yani meslektaşları
WhatsApp'ta da şey çakılır. Koyup
hep gitmişler.
yani bu arada bunu çıkartacak yanıyor. Şurası bile bizim oluşması kaç yılımızı aldı? 20-22. Evde kalıyor şükür yalnız başına.
Yalnız başına.
Kalıyor işte. Soğuk ya.
İyi maşallah.
PDF'sini göndereyim şeyden, dijital ortamda. İstersen çektirip göndereyim. Dijitalini göndereyim, yönetim kurulunda kabul edildiği şeyi de var. Ne olursa olsun yaparım. Unutmayın yani. Önemli. Bu da var, bu da var. Çok iyi sevindin yani. O gün aradılar değil mi seni bizim hocalar? Onlar çok mutlu oldu ama bak. Haber verdim ben, haberi vardı. Ha, tamam. Yani iyi, aferin onlara. Beni dinliyorlar. <laughs> Gerek yani vücudun işte kuyruk bölgesi veyahut da arka bacak bölgesinde daha önceden bu şekildeyken birinci günde tedavi sonrasında küçülmeler, yine yüzde şekillenen siğillerin zaman içinde yok olduğunu görmüş oluyoruz. Bir ineğin şu göz üstü bölgesindeki siğilin zamanla uygulandıktan sonra yok olduğunu görüyoruz bu olguda da. Ayrıca yine memede şekillenen siğil olgularında daha önce de meme uçlarında, meme ucuna yakın bölgelerde şekillendiğinde yapılan tedavi öncesindeki durum ve sonrası durumda da kremin uygulandığında siğilin küçüldüğü ve yok olduğu gözükmektedir. Bu ilacın, daha doğrusu bu pomadın en büyük avantajı yetiştiricinin elinde her zaman bunun olabilmesi ve bu sayede de istediği anda nüksettiği durumlarda kullanabilmesidir. Çoğu zaman da yetiştiriciler tarafından siğil olgusu hep göz ardı edilmekte. Ancak büyüdüğünde, zarar vermeye başladığında, fonksiyon bozukluğuna başladığında tedaviye yönelilmektedir. Özellikle bu virüsün yapmış olduğu en büyük problem sığırlarda memelerde meme siğili şeklinde şekillendiğinde memenin tıkanması, memeden az süt gelmesi, memenin körleşmesi, mastitisin şekillenmesi, ayrıca ileri gebelik dönemlerinde ve laktasyon dönemlerinde süt almaya başlandığında memenin özellikle süt sağım makinelerinin memeye girememesi gibi ve artı buzağının emmesindeki zorluğu ve buzağa da bu siğilin geçebilmesinden dolayı dezavantaj oluşturmaktadır. Bu önemli bir problemdir. Vücut siğili olduğunda ise önemli organlarında fonksiyon bozukluklarına yol açabilmekte ve diğer hayvanlara bulaşmasını sağlamaktadır. Bununla ilgili nedenlerden dolayı çeşitli uygulamalar yapılıyor. Bizim geliştirmiş olduğumuz pomadın Türkiye'de bir benzeri yok. Sadece dünyada işte Amerika, İrlanda gibi birkaç ülkede sığırlar için şekillendirilmiş farklı formülasyonları var. Ki özellikle bu pomadımızı biz Enjektör tarzında şekillendirdik. Bu şekilde bu akıllı bir enjektör şeklinde ayarlanabilir bir özelliği vardır. İstediğiniz miktarı elinize alabilip bölgeye uygulayabilirsiniz ya da çok büyük siğillerde o siğil bölgesinin kök bölgesine uygulayabilirsiniz. Ya da memeye direkt uygulayabildiğiniz gibi elinizle alıp o bölgeyi sıvazlayabilirsiniz. Böylece hem bunun az miktarda kullanıp daha fazla hayvana uzun süre kullanılması sağlanmış olacak. Hem de ürünü saklayıp daha uzun süreli kullanma avantajını sahip olacaklardır. Bu da alternatif ve destekleyici yerli ve milli bir üründür bu yönüyle. Sabah akşam uygulanması birer kez ve bunun maksimal 20 gün kadar tedavi devam edilmesi. Ardından da tekrar bir ikinci dozun uygulanması şeklinde siğilin büyüklüğüne ve gerilemesine bağlı olarak devam ettirilebilir.